Merhaba, ben Mustafa Kazım Köken. 5 yıldır Şanlı Spor Kulübü'nde antrenörlük yapıyorum. Maça giden sporcuları Batuhan Hocam'la beraber hazırladık. Kendim zaten milli sporcuydum. Avrupa şampiyonluğum var. Onların da ben gibi kendilerini hedeflerine yürütmek için çabalıyoruz beraber.
Merhaba, ben Batuhan Şanlı. <clears throat> 3 yıldır antrenörlük yapıyorum. Bu sene giden sporcuları Kazım Hocam'la beraber hazırladık. Haftanın 6 günü çift idmanla, sabah koşuları ve akşam antrenmanları şeklinde güzel bir süreç geçirdik. 2 tane şampiyonluğumuz var, 3 tane ikincimiz var, 4 tane de üçüncümüz var. İnşallah daha iyi başarılara bu sene imza atacağız. Bu sene Dünya Şampiyonası'nda harika sonuçlar alıp milli takımımızı gururlandırıp, ülkemizde milli takımımızı gururlandırıp <clears throat> bayrağımızı en iyi yerlerde dalgalandırıp İstiklal Marşımızı birincilik kürsüsünde okutacağız inşallah.
Ben Sultan, soyadım Barış. Afyon Şanlı Spor Kulübü'nde Serdar Şanlı hocalarımla çalışıyorum. Bu spora annemin ve teyzemin teşvikiyle başladım. Onlar da küçükken yapmışlar. Ben de 6 yıldır bu sporun içindeyim. Kickbox Türkiye üçüncülüğüm ve MF Cup'ta şampiyonluğum var.
Adım Onur, soyadım Turan. 2021 yılında başladım spora. 19 yaşındayım. Afyonkarahisarlıyım. Bu sene dünya ikinciliği, iki tane Türkiye şampiyonluğu, artı Avrupa birinciliğini tattım. 2025 yılında inşallah yarım kalan işimi bitirip dünya şampiyonu olacağım.
Adım Saruhan, soyadım Şanlı. 15 yaşındayım. Afyonkarahisar Spor Lisesi'nde okumaktayım. Spora babamın, abimin spor yapmasıyla başladım. Abim, babam spor yapıyordu. Ben de onlara özenerek, onlardan görerek bu spora başladım. 2014-2015'te başladım spora. 2016'da ilk maçımı yaptım. 2019'da Türkiye üçüncüsü oldum. 2019'da MF Avrupa Kupası şampiyonu oldum. 2022'de Türkiye şampiyonu oldum. 2023'te iki kere Türkiye şampiyonu oldum. 2023'te Dünya Şampiyonası'na gittim. Fakat bazen oluşan talihsizlikler nedeniyle maçı bırakmak zorunda kaldım ve orada beşincilikle tamamladım. 2024'te Avrupa Kupası üçüncüsü oldum. Maalesef üçüncülük geldi. İnşallah seneye daha güzel bir şekilde çalışıp hazırlanıp birincilikle ülkemi gururlandıracağım.